Son 300 metreye doğru gelirken bir numaralı Anadolu Aslanı liderliği aldı. Bir boy kadar fark yaptı. 4 numaralı Osman Bey hakim oldu. 3-4 boy kadar geriden 2 numaralı Gasperi'nin de gayretleri var. Farkı giderek açıyor. 1 numaralı Anadolu Aslanı fark 4 boy oldu. 1 numaralı Anadolu Aslanı kazanıyor. 4 numaralı Osman Bey ikinci, 2 numaralı Gasperini üçüncü, 9 numaralı Northern Sky dördüncü, 10 numaralı Pixie de beşinci oldu. 1 numaralı Anadolu Aslanı Mücahit Bayır'la kazandı.
3 numarada Dragonborn'un içeridense 11 numarada Maça Kız'ın ataklarıyla Taylar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. 10 numarada Karkız koşunun lideri, ortadan 1 numarada Anadolu Aslanı ikinciliğe girdi. Arayı azaltıyor. 1 numaralı Anadolu Aslanı koşuyu kazanıyor. İkincilik mücadelesi fotoda bitti. Geriden 7 numaralı Red Luck'ın yanından 2 numaralı Darkside'ın atakları var. Dışarıdan da 3 numaralı Icebreaker kendini gösterdi. Bu şekilde Taylar son 200 metreye girdi. İlk giren 3 boyunda olan 8 numarada Yiğit Cem. Geriden dıştan 1 numarada Anadolu Aslanı etkili ataklarla geliyor. Farkı azalttı. 2 boya kadar düştü ara. Yiğit Cem direniyor. Anadolu Aslanı geliyor. 8 numarada Yiğit Cem önde. Anadolu Aslanı geliyor. Yiğit Cem ve Anadolu Aslanı. Bu ikisi beraber giriyor fotoya.
7 numaralı Gülüm Osman 2,5 boy kadar geride, 13 numaralı Raşamon, onların dışında 8 numaralı hep birinci. 2 boy kadar geride iç kulvarda 18 numaralı Tordu Wings, dışında 9 numaralı Kafkas Bey sırasıyla erkek tay deneme koşusunda düzlüğe çıkıldı. Şimdi yaptığı ataklarla öne gelen isim 1 numaralı Anadolu Aslanı oldu. Liderliği aldı, fark 2 boya kadar çıkardı. Gerilerden 4 numaralı Burgas'ın atakları var. Hemen içinde 7 numaralı Gülüm Osman'la birlikte ancak 1 numaralı Anadolu Aslanı son metrede lider geliyor. 200 lider geçiyor. Ekürlerden şimdi 4 numaralı Burgas ikinciliğe sokuldu. Hemen içinde 7 numaralı Gülüm Osman da var. İç kulvarda 1 numaralı Anadolu Aslanı lider. Pist ortasından 4 numaralı Burgas geliyor ancak 1 numaralı Anadolu Aslanı rakibin ataklarına karşılık vererek koşuyu kazanıyor. 7 numaralı Gülüm Osman, 14 numaralı Riv Runner ikincilik için yakın halde çizgi geçtiler. Kararı baş hakemlere bıraktılar. 4 numaralı Burgas 4. oldu. 2 numaralı Berkense koşudan 5. olarak ayrıldı. Son koşu açık grup bir mücadele erkek tay deneme koşusunu Sayın Gün Emre İçer'in sahibi olduğu 1 numaralı Anadolu Aslanı jokeyi Mehmet Kaya ile kazandı.